Benim dünyayı sevmem için dünya beni sevmeli. Tertemiz giysilerim olmalı, ütülü, ince, yakışan. Bir kızı sevmeliyim dupduru, yağmur mavisi, bulut buğusu. Gökyüzü gibi sakin gülmeli gözlerimin içi. En acılı günlerimde bile tutup yalnızlığımdan bana güvenmeli. Kaşlarını yıkmadan sevmeli beni. Benim dünyayı sevmem için dünya beni sevmeli. Çocuk düşlerimi ezen evler değil, sevgiler olmalı oda oda. Mutluluğu gülüşlerle köpüren babam utanmamalı benden. Annem ezik durmamalı. Ufacık bir isteğimle buruk bir işim olmalı, bir güvencem. El ellerinde hoyrat, ev içlerinde kanayıp gitmemeli çocuk ömrüm. Benim dünyayı sevmem için dünya beni sevmeli.